Bartın'dayız. Kuş yakası yol anıtı. Hemen zaten aşağısı Amasra olacak. Oraya ayrıyeten gideceğiz. Şuraya bakalım. Tarihi bir yapı var herhalde. Şu kuş yakası yol anıtı. Evet. Şurada ne var? Çileklerimiz meşhurdur. Şimdi teyzem çilek satar. Artık dönüşte bakarız. Şimdi elimizde olmasın. Fındıklarımız falan da var.
Buyurun yavrum.
Bak görüyorsunuz değil mi? Yengem bu yaşta çalışıyor. Allah razı olsun.
Fındıklarımız çok güzel. Bak ayırmaca.
Gençlere ders olsun. Bak görüyor musunuz? Ne güzel mis gibi fındıklarımız da var.
Alsana çeketini.
Allah.
Kaça fındıklar?
Dönüşte.
15 yavrum.
Yengecim dönüşte alalım.
Normalde 20 milyon fındık. 15'ten veriyor.
15 lira.
Ye oğlum ye.
Bak. Bayağı da varmış ya. 15 lira.
Olmaz mı şam ya?
Oho, bak arkadaşlar güzel. Yengeciğim ben bunu dönüşte alayım. Çünkü çekim yapıyorum ya.
Dönüşü nereden?
Şimdi döneceğiz.
Ha yukarıdan mı?
Tabii döneceğiz.
Ha teşekkür ederim.
<laughs> İnşallah.
Alın yavrum hadi şey.
Alırız hadi, maaşı da almışız.
Düşen ekmek.
<laughs> Seni kırmayalım.
Allah razı olsun yavrum.
Amin.
Sağ olun.
Amin. İşte arkadaşlar çok enteresan. Sancaklı Turizm Travel.com.
Kaptanı da.
Kaptanımız burada. Nasıl tanıştık? Sancaklı Turizm'le çocukluk arkadaşımız var arkada gelen. Burada Sancaklı turla beraber Zonguldak'a geldiler. Ben de katıldım tura. Nurullah kardeşimiz ve kaptanımız gerçekten çok tecrübeli.
Yani yarı yolda. Evet.
Beğendiniz mi efendim Zonguldak'ımızı, Bartın'ımızı?
Zonguldak gerçekten çok güzel. Ama daha önce de geldim yani.
Beğendiniz değil mi? Daha önce de geldiniz.
Kamil Koç'ta şoförüm zaten.
Evet. Neredesiniz? Koç'ta mı?
Kamil Koç'tayım. Ha.
Ha, Kamil Koç'tasınız. Sancaklı?
Aynı bizim araba.
Ha, iyi.
Ya.
Ha. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Merdivenler var şöyle. 170 adet mi? Ne merdiven varmış basamağı. Arkadaşlar Balıkesir'den geldiler. Bakın bize de nasip oldu. Sanırım şu yapı mı?
Arkadaşlar bu Amasra'ya gelirken batı kısmından geldik. Yaklaşık bir 7-8 kilometre sonra sağda kalıyor. Nasıl? Ne bu?
Çünkü hepsini aldı çünkü.
Ben fotoğraf makinesini vereyim sana. Çekiyor.
Şunu çekeyim.
Evet değerli konuklar,
Video mu alıyorsun sen?
Evet.
Her benimkinde video alsın.
buraya kadar çıktık ve yoruldunuz birazcık ama dünyada tek olduğu için bu eser yorulmaya da değiyor diyelim. Şimdi ben size hiçbir şey anlatmadan direkt bu eseri anlatmış olacağım.
İşte rehberimiz.
Ama Amasra ile ilgili bilgileri, ille ilgili bilgileri daha sonraki zaman içerisinde vereceğim. Yani onun için kusura bakmayın, direkt buraya anlatmaya geçiyorum. Evet, Amasra'nın tarihçesini ildiğimizde bir sürü medeniyetler gelmişler, geçmişler. En son Romalılar geliyorlar. Romalılar milattan önce 60, milattan sonra 390 yıllar arasında yaşıyorlar. Doğu Roma, Batı Roma ayrışmasında bölge Doğu Roma'da kalıyor. Daha sonra bu Doğu Roma'nın adı Bizans İmparatorluğu oluyor. İşte milattan sonra 41 ve 54 yıllar içerisinde Doğu Eyaletleri Komutanı Gaius Julius Augustus diye bir adam kendi cebinden ödenen cebinden almak kaydıyla imparatora Tiberius, o zaman döneminde İmparator Tiberius başvuruyor, diyor ki ben bir dinlenme anıtı yaptıracağım. Tamam diyorlar ama Roma'ya müracaat ediyor. Roma'daki meclis buradaki yerel meclis haber ediyor. Burası lokal bir konu olduğu için diyor. Oranın görüşmesi lazım. Ve burada görüşülüyor konu. Evet, parası kendi Gaius Julius Augustus'tan almak kaydıyla bu anıtın yapılmasına izin çıkıyor. Ve ilgili ustaları buluyor Gaius Julius Augustus. Bu anıtın yapımına başlanıyor.
Video al. Video mu? Video.
Gördüğünüz gibi yaklaşık 2 metrelik bir sütun. Şeyle beraber, oturduğu yerle beraber. Üzerinde kartal, Roma'nın sembolü kartaldı biliyorsunuz. Egemenlik sonsuza kadar gidecek manasına bu sembolü kullanıyorlardı. Ve 1850 yılında bizim o zamanki defineciler buranın kafanın içerisinde altın falan vardır diye kafayı kırıyorlar. Yok altın tabii.
Bir de resim çeksin.
Bu kartal kafasız kalıyor böylece.
Ha, şurada kafası yok.
Hemen şurada Tiberius'un heykeli var. Yani rölyefi var daha doğrusu. Ve bir sürü nişler var. Sular bunların üzerine gelmesin diye bir sürü niş, su akım yerleri yapılmış. Ve hemen yukarıda biliyorsun heykelin yukarısında bir düzlük bir alan var.
Orada ve ileride olmak kaydıyla burada bir kitabe var. Yani kitabenin yarısı burada yazıyor, yarısı öbüründe devamı öbür şeyde yazıyor. Diyor ki uluslararası barışın ve dostluğun devamı için Doğu Eyaletleri Komutanı Gaius Julius Aguilus bu dağı yardı ve bu dinlenme anıtını buraya yaptı yazıyor şeyde. Hem bu şeyde hem ilerikisinde ortaklaşa bu yazıyor. Tabii ki insanlar, Romalılar buradan gidip geliyorlar. Amasra'ya Romalılar bu yoldan gidip geliyorlar. Arabalar var. Roma dönemindeki ulaşım vasıtası arabalarla biliyorsunuz. Hayvanların çektiği arabalar. Ve işte insanların oturup denize baktıkları böyle mekanlar yaratılıyor. Bunun gibi oturma yerleri, oturma yerleri ve bu oturma yerlerinden dolayı Roma'nın içerisinde, Roma hinterlandında tek yer burası. Dünyada tek olan bir yer burası. Sizi işte bu eserle tanıştırmak istedik. Ve o nedenle de bu anlatımı yapıyoruz. Şimdi 1850'de Kartal'ın kafası kopuyor tabii ki. Ondan sonra defineciler devam ediyorlar altın aramaya. Bir grup geliyor defineci. Bölgenin üzeri, yani buranın üzeri askeri bölge. Diyor ki Kartal bu tarafa bakıyordu. Hadi bu tarafı komple kazıyorlar. Bir başka grup defineci geliyor. Onlar da işte askeri bölge olmasına rağmen bu tarafa doğru kazıyorlar. Bir başka grup geliyor, diyor ki Düzce gruba geliyor. Bu diyor Kartal buraya bakıyor. Define burada.
Abi.
1980'li yıllarda kaymakam var burada. Kaymakam toplantıya gidiyor. Ve buradan geçerken öyle bir ses geliyor ki adamlar hani definenin şeyine kapılmışlar heyecanda, tokmakları vuruyorlar da aşağı geliyor gürültü. Bizim kaymakam da bu şey yok, şu yol yok yani. Kaymakam da bu ağaçların arasından tırmanarak geliyor. Selamünaleyküm beyler diyor. Aleyküm selam diyorlar. Bir yardıma ihtiyacınız var mı? Emmi diyorlar sen bizi, hani burada biliyorsunuz kardeşler daha doğrusu emmi derler, amca derler yani. Emmi diyorlar sen bizi şey yap, rahat bırak, biz rahat çalışalım, bizim hiçbir ihtiyacımız yok. Peki size kolay gelsin diye hemen aşağı iniyor. Telsizinden jandarmaya haber veriyor. Bizim definecileri komple yakalayıp getiriyorlar. Ağır cezada yargılandılar. 4'er yıl temiz hapis yediler bunlar ya. Yattılar da, hiç akladılar onları.
Ne zaman oldu bu olay?
1987.
Ha, 1980.
1987'de. İşte ondan sonra biz burayı birazcık bir dizayn ettik. Yani bir misafirlerin gelebileceği şekilde 2000'li yılların başına doğru ama. Bir 15 milyar liralık bir ödenek bulmuştum ben. O ödenekle beraber burayı, bu yolu yaptık, bu döşemeyi yaptık. İşte bu onların açtığı mağarayı yaptık ve böylece şey oldu.
Burada mağara mı var?
Mağara onların açtığı defineyi bulmak için açtıkları bir çukur diyeyim öyle. Öyle olsun, daha düzgün olur.
Ne kadar derinlikte bu peki?
Vallahi işte orada görünüyor ama ne diyeyim size, bir adamın boyundan azıcık fazla ya da eksik yani, o yüzden öyle diyelim.
Kapatılmış. Kapatılmış.
Şimdi şöyle birazcık yürüyelim. Bizim yolu biraz daha teferruatlı görelim. Bak ileride bir kabartma daha göstereceğim size. Böyle minyatür bir saray.
Yani bunu yazan arkadaş kimse zaten kendisi zalim birisiymiş.
Onları gönderemiyoruz mu hocam?
Bu yazıyı buraya yazması.
Vallahi o yeni yazılmış yani ben de ilk
Hadi.
Sizin buraya emeğiniz çok anladığımız kadarıyla.
defa görüyorum. Şimdi doğru söylüyorsunuz da yani neticede artık kaymakamın sorumlu. Bizim şeyimiz geçmiyor.
Tabii tabii.
Ben emekliyim neticede şu anda. Yani ben burada da durmuyorum.
Olsun yani sade vatandaş biz burada olsak bile.
Ben Çinleri gezdiriyorum. Yani bu bölgede arada bir geliyorum.
O dediğiniz arabalardan bir tanesi hiç bozulmadan Balıkesir'de çıktı. Müze olmadığı için Bursa Müzesi'nde sırf ona ait saltanat arabaları müzesi açtı.
Değerli dostlar, Sancaklı Turizm'in sahibi Mümin Bey.
Kerem Bey.
Mümin Bey ve Kerem Bey.
Ben şöyle Balıkesir'e özel bir yerdeyim.
Eğer anlaşabilirsek ilerideki ve tabii kızı oluyor hanımefendi, değil mi?
Ben Balıkesir'e bir yıl çalıştım.
Eğer anlaşabilirsek ileride belki Sancaklı Turizm'i deneyebiliriz arkadaşlar.
2001'de.
Yurt dışı gezisi.
Yurt içi, yurt dışı, yurt içi değil mi?
Yurt dışı.
Balıkesir'de yani daha doğrusu rehberlik kursuna ben hem çalıştım hem rehberlik kursuna katıldım.
Gerçekten çok güzel yerleri gezdiler. Ben de şans eseri işte çocukluk arkadaşım gelmişti bu grupla beraber bizi ziyarete.
Bu arada geçici görevde.
Ben de katıldım aralarına.
Saltanat arabası göremedim ama hiç bozulmamış.
Şu an gayet güzel gidiyor. <laughs> İnşallah öyle bir turda biz yaparız yani.
Doğru. İstersen şöyle bir yürüyelim burada, o şeyi de göstereceğim size.
Yürüyelim. Şunlardan. Şunlardan. Merdivenler kolay çıkıldı.
İnin sen geri in diyor.
Aa,
Çok fena oldu. Ha, şimdi üstten hızlı.
Burası. O demin dediğim o yazıların bir bölümü de burada devam ediyor. Yani orada başlamış, burada devam etmiş oluyor. Bir de gördüğünüz gibi bakın şurada boşluk var, minyatür bir saray. Minyatür saray var orada.
Oyma.
Oyma, evet, evet.
Bunu sanat tarihi lazım.
Adı geçen bölge askeri bölge. Karadeniz'in en büyük radar sistemi burada var. Başka da radar yok zaten şeyde. Eskiden Sinop'ta vardı biliyorsunuz. Onu iptal ettiler. Tek buradaki radarla bütün Rusya gözetleniyor.
şu anda var değil mi?
Tabii tabii. Tabii. Yani zaten başka da radar yok.
Bu Romalılardan mı kalma bu yazı?
Evet efendim. Romalılardan kalma.
Bak, bak yazısı burada var yarısı. İşte bak yarısı orada, yarısı
Ha, şurada bir yazı var.
Görüyorsunuz Murç izleri Roma döneminde yapılmış ama Murç izlerini hala da muhafaza ediyor. Aynı şekilde buralarda.
Ne diyorsun?
Bunlar hep murç izleri.
Evet.
Kırmak için şey yapıyorlar ya.
Orada yukarıda.
Evet. Yani taşı yontmak için mi?
O kadar sert yani.
Taşı yontmak için o işte hani ustaları kullandıkları hala da o izler hiç Milattan önce 41 ve 54 yılları arasında yapılmış.
Ha. Kaç, ne kadar tarih yani? Yani 2000
2015'ten 16'dan çıkartırsak 1980 yıl önce yapılmış.
Bu Türkçe'ye çevriliyor mu? Çevriliyor mu yani?
Çevirdim ben sana işte.
Latince.
Az önce okudum ya. Uluslararası barışın devamı ve
Roma krallarından hangisine tesadüf ediyor?
Tiberius.
Bak görüyor musun yazıyı? Benim sanat tarihi
Tiberius.
Romanca.
yardımcı branşım.
Öyle mi? He.
Ama ben İslam sanatı yani.
Honorem yazıyor.
He, olsun yani. Uluslararası barış ve dostluğun devamı için Doğu Eyaletleri Komutanı Julius Augustus bu dağı yardı. Bütünden vardı yaptığı mealen böyle.
Ne kadar burada insan uğraşmış bu işleri yapabilmek.
Evet efendim, burayı gördük ve ağır ağır arabamıza gidelim çünkü iki tane şehir gezeceğiz biliyorsunuz.
Ne sarayı bu?
Takdir edersiniz.
Minyatür saray yapmışlar buraya.
Onun için zamanı çok iyi kullanmak zorundayız.
Evet Nurullah Bey.
Evet,
Burada burada. Çocukluk arkadaşımız. Onun sayesinde geziyoruz sağ olsun.
Ay maşallah. <laughs> Estağfurullah canım.
<laughs> Nurullah Bey şunu bir tut da
Aynen. Şurada hemen taze taze şurayı tercümanını yapayım. Şimdi Roma zamanında 85.
sen biliyor musun?
yüzyıl
<laughs>
Aristotales.
Arkadaş espri yapıyor.
Kanalından paylaştın abi.
Hı hı.
Ne kanalın adı?
Aydın Polat.
Hemen kaydedeyim.
Ha, yaz yaz.
İzleriz.
<laughs>
Bir dakika.